Ah, cahil ile gel dost olma, ilim bilmez, irfan bilmez, söz bilmez, yarı yolda kalırsın. Namert ile yola çıkma, mertlik bilmez, yürek bilmez, dost bilmez. Seni orta yerde zor gününde, kalden düştüğünde satarlar, satarlar. Saygısızla dost olunmaz, usul bilmez, adap bilmez, sınır bilmez. Seni rüsva ederler, aman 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 aman. Aç gözlüyle sakın dost olma, ikram bilmez, ilim bilmez, yol bilmez, yordam bilmez. En mühimi de bunların hiçbiri doymak bilmez. Sen seni bil, sen seni.